Merhaba arkadaşlar, ben Yağız Alp. Bugünkü dersimizde Flash programında üç boyutlu nesne animasyonları yapacağız. İlk önce programımızı çalıştırıyoruz. Çalıştırdıktan sonra şöyle eşit boyutlu kareler çizelim. Boyutu kaçmış? seksen, doksan beşe doksan beş olsun. Bunu oluşturduktan sonra F sekiz kısa yol tuşuyla bunu Movie Clip'e çeviriyorum. Çevirdikten sonra tekrar yine aynı boyutlarda kare oluşturuyorum. doksan beş doksan beş. Bunu da F sekizde Movie Clip yapıyorum ve şöyle konumlandırıyorum. Tam olmadı galiba şuna. Tamamdır böyle. Yine aynı işlemleri tekrar ediyoruz. F sekizde Movie Clip. Bunu da şöyle konumlandıralım. Son olarak karemizi çiziyoruz. Bunu da pardon, şöyle doksan beş doksan beş yaptıktan sonra F sekiz Movie Clip konumlandırıyoruz. Ve son olarak ortaya bir tane kare çizelim biz. Ama farklı renkte olsun bu. Ne olsun ne olsun, mavi olsun. Bunda doksan beşe doksan beş yaptıktan sonra F sekiz Movie Clip yapıyoruz. Bunu da ortaya konumlandırıyoruz. Mavi kutu hariç diğer kutuları Shift tuşuna basarak seçiyoruz. Seçtikten sonra sağ tıklayıp Distribute to Layers seçiyoruz. Bunları seçtikten sonra ellinci frame'e kadar uzatalım, yani sağ tıklayıp Insert Frame seçiyoruz. Bunu seçtikten sonra biz ortadaki kutuya animasyon vermeyeceğimiz için şu bir sembol bir iki üç dört, yani tüm kırmızı kutulara sağ tıklayıp Create Motion Tween veriyoruz. Bu işlemi verdikten sonra animasyonumuzun son karesine geliyoruz ve üç D Rotation aracını seçiyoruz. Yani şu kareyi seçtikten sonra şu sınır noktasına getiriyoruz arkadaşlar. Ben şöyle kutu gibi açılsın kapansın istediğim için böyle ayarladım. Sonra buna geçiyoruz. Sınır noktası, yani şu çizgi var ya, burası olmaya özen gösterelim. Öyle kutu gibi açılsın kapansın. Ha, yine aynı şekilde buna da yapalım. Ortaya koyuyorum. Öyle. Son olarak bunu da yaptıktan sonra Animasyonumuz tamam. Bir deneyelim şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kutular açılıp kapandı, kapanıyor. Ee, bu üç D yani üç boyutlu animasyonlarla çok güzel değişik yani işlemler yapabiliriz. Ee, çok değişik şeylerde de kullanabiliriz bunu. üç boyutlu nesne animasyon dersimiz bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Yagizalp Akarsu.